Konuya gireceğim çünkü chat'tekilerin gelmesini beklemeyeceğim. Çünkü kayıtlar var. Bu canlı yayın kayıtları olduğu için benim hani chat'tekileri beklememe gerek yok. Chat'te 0 kişi varken de direkt video çeker gibi anlatmak istiyorum. Şöyle ki <clears throat> konumuz sinemada ilk izlediğimiz film. İlk defa sinemaya gittiğimizde ilk seyrettiğimiz film tabii ki unutulmazdır. Anormal bir durum yoksa, bir şartlar başka bir şey değilse ilk izlediğimiz filmi unutmayız. Öncelikle şunu söyleyeyim. Ben de bir her ne kadar çok fazla dile getirmesem de bende sinema tutkusu var. Ya şöyle bir şey var. Ya birçok insan şunu zannediyor olabilir. İşte İsmail sadece futbol seviyor, futboldan başka hiçbir şey bilmiyor falan diye de düşünmüş olabilir. Çünkü daha çok futboldan bahsediyoruz ya ama bir de olayın şu boyutu var futbolla alakalı. Ben geçmişte futbolu çok çok iyi oynadığım dönemler, tam şimdi de iyi oynadığımı düşünüyorum ama futbolu iyi oynamak için işte kondisyonunuzun olması gerekiyor, düzenli maçlar yapmanız gerekiyor ya da idmanlar yapmanız gerekiyor. İşte veya işte birçok şartın olması gerekiyor. Ben de futbolu gerçekten iyi oynadığım dönemlerde işin enteresan tarafı futboldan çok fazla ben açıkçası bahsetmiyordum. Aslında bu da araştırılması gereken bir konu ha. Hani bir tek benim için değil. Hani şey derler ya, bir tane filozof demiş ya hani bir insanda ne azsa, bir insanda en az ne varsa en çok ondan bahsedermiş. Hangi filozof olduğunu unuttum. Bir insan mesela ahlaktan çok bahsediyorsa o insanda muhtemelen ahlak yokmuş. İşte ben de mesela futboldan hani çok formda olduğum zamanlarda hiç bahsetmiyordum neredeyse günlük hayatımda. Sadece oynuyordum. Tabii şimdilerde galiba futboldan çok bahsetmemizin sebebi öyle zannediyorum. Artık eskisi gibi futbol oynamıyor ya da oynayamıyor olmamız bence.
Yani sinema tutkusuna da gelecek olursak, <clears throat> evet bende bir sinema tutkusu var. <clears throat> Fakat hani Icardi, Ronaldo, Messi demiş. Kardeşim Hakan, bu sefer yayın başlığını okursan, konu başlığı şu. Aleykümselam Aykut Bayram. Konu başlığını okursanız bu sefer futbol değil. Bu sefer konumuz futbol değil. Konu, bu yayın başlığı sinemada ilk izlediğimiz film. Konu başlığını okuyabiliyor musunuz bu arada? Ben konu başlığı yazdım ama yani bu canlı yayının konusu gözüküyor mu? Her neyse. Her neyse ben başlığı okumayanlar için söyleyeyim en azından. Sinemaya gittiğimizde, hani hayatımızda ilk defa sinemaya gittiğimizde ilk hangi filmi seyrettik? Bununla alakalı. Ben hatırlıyorum. 1998 senesiydi. Hayatımda ilk defa sinemaya gittiğim yıl 1998'di. Ve izlediğim filmin adı da Tutku Ağı mı? Kumar Tutkusu mu? Öyle bir şeydi. Matt Damon oynuyordu. En son izlediğim sinema demiş. Gerçekten benim için özel bir film oldu. Tutku Ağı veya Kumar Tutkusu filmi. Bu arada kumara falan özendirmiyor. Ben onu da söyleyeyim de. Hani izlerseniz tamamını. Rafadan Tayfa Kapadokya'yı mı izledin en son? Senin yaşın 14'ten küçük herhalde Aykut. Ben de ilk defa sinemaya gittiğimde 14 yaşındaydım. Sinemaya ilk gittiğimde yaşım 14'tü. 84 doğumluyum. 1998'de 14 yaşındaydım. Ama dediğim gibi bende bir sinema tutkusu var. Gerçekten hani biz mesela film izliyoruz ya, hani televizyondan, ne bileyim bilgisayardan, telefondan izliyoruz filmler ama ya her zaman bir şey söyleyeyim mi? Ben ne zaman sinemaya gitsem, sinemada film izlesem o perdeden dolayı mı bilmiyorum, ses sistemi de önemli ama perdeden dolayı herhalde. Böyle kalbim güp güp atıyor biliyor musunuz? Kalbim resmen güp güp atıyor. Yani her zaman da futboldan bahsetmeyelim dedim ben. Bugün belki futbol yayını açarım. Bu yayını kapatırsam belki futbol üzerine yayın açarım. Bu arada Kayserispor Başakşehir maçı da var. Ben bir yandan onu da açayım da. Bir yandan izleyeyim ben onu yayında.
Seda Avcı komik olan ne? Aleykümselam. Castle Cash. Seda Avcı komik olan ne acaba? Neredesin? Bak. Sim kart olmadığı için.
Sen baklava falan mı yok?
Atla.
Ya ben bilmiyorum al.
Ben şimdi canlı yayın yapıyorum.
Baklava.
Canlı yayın yapıyorum. Tamam, sonra koyarım. Canlı yayın yapıyorum.
Bir dakika yap ondan sonra.
Selamlar tekrar. Selam abi. Kanka ne konudan bahset. Hakan selam. Hakan mı? Aleykümselam. Ya konu başlığı sinemada ilk izlediğimiz film. Hayatımız boyunca ilk defa sinemaya gittiğimizde ilk izlediğimiz film. Ondan bahsetmek istedim de. Bu arada da vizyonda hangi sinemalar var onlara da baktım. Dayı filmi varmış. Dayı 2. Sonra bu Çakal'la Nilson'un bir tane filmi vardı. Aykut tamam bay dedin. 10 kere mi bay diyeceksin? Aykut Bayram. Bay dedin ya, bir daha niye bay diyorsun ki? Tamam çık git. Aykut Bayram kendine iyi bak. Görüşürüz. Bay bay. Ya böyle canlı yayın yaparken tam böyle hevesli hevesli başlıyorum. Ondan sonra böyle hevesli hevesli başlarken ya birden ne bileyim asabım bozuluyor ya valla. Mal insanlar yüzünden asabım bozuluyor ya.
Aleykümselam. Kardeşim seni ilgilendiriyor mu? Dinin inancım seni ilgilendiriyor mu? Oraya Alex de Souza yazmışsın. Gelmişsin bana inanç soruyorsun. Benim dini inancım seni ilgilendiriyor mu? Aykut Bayram hoş geldin. Kardeşim bak. Biz oraya konu başlığı ne yazdık? Alex de Souza. Biz konu başlığı ne yazdık? Sen canlı yayın başlığı okuyor musun kardeşim? Sen canlı yayın başlığı okuyor musun Alex de Souza? Ben konu başlığı ne yazdım? Canlı yayın başlığına ben ne yazdım Alex de Souza? Okuyabiliyor musun? Canlı yayın başlığını okuyor musun? Okuyabiliyor musun? Canlı yayın başlığı gözükmüyor mu? Kardeşim canlı yayına çık canlı yayından üste bak ne yazıyor bakayım. Konu başlığı ne yazıyor? Minnoş TV abi demişsin. Evet söyle. Sena tamam yazmıyorsa yayından <laughs> çıkın gidin madem, ne yapayım ben. Ya konu başlığı şu yazdım. Tamam ben kendim söylerim. Sinemaya gittiğinizde ben şu ilk izlediğiniz film. Ben şimdi bakayım YouTube'dan da şuradan. Kayseri gole gidiyor. <laughs> Bir yandan da maça bakıyorum. Ben şöyle bakayım kenardan da. Bakayım hakikaten başlık yok mu ya? Ben de merak ettim. Ben o zaman şunu sorayım bak. Konu başlığı sinemada ilk izlediğiniz film ya. Hayatınız boyunca hiç sinemaya gittiniz mi? Önce onu sorayım ben size. Siz sinemaya gitmediyseniz sizle alakalı bir durum yok. Hayatınızda sinemaya gittiniz mi hiç? İlk izlediğiniz film. Konu başlığı bu. Ulan Tamam yazıyor. Canlı yayın başlığı yazıyor. Ben şimdi bilgisayardan baktım. Sinemada ilk izlediğiniz film. Konu başlığı. Ben buradan gördüm şimdi. Tabii canlı yayına girmeden yazıyor galiba. Chat'tekilerden sinemaya giden yok mu? Az önce birisi söyledi. <clears throat> Rafadan Tayfa Kapadokya'ya gitmiş birisi. Valla futbol dışında bir konsept yapayım dedim de. <laughs> Yapamayacağız herhalde böyle bir konsept. Vallahi Rafadan Tayfa'ya giden ben değilim ki. Mustafa Kaya. Rafadan Tayfa'ya giden ben değilim ki. Chat'tekilerden biri yazdı. Sinemada ilk izlediğiniz film hangisi dedim. Birisi Rafadan Tayfa Kapadokya demiş. Neyse ya, bu yayın çok sıkıcı oldu. Ben canlı yayını kapatıyorum. Demek ki <laughs> futboldan şaşmayacağız yani. Futboldan şaşmayacağız abi. Bundan sonra yine futbol üzerine yayınlar yapalım. Bok gibi bir canlı yayın oldu. Futboldan başka yayın yapamıyoruz demek ki. Konsept dışına çıkamadık. Tabii insanlar da haklı yani. Biletler bayağı bir pahalı. Bir bilet 250 lira, 300 lira. Bir bilet. Sadece bir bilet yani 250-300. İki kişi gitsen en az 500. İşte yol parası, yemek parası. Neyse ya.